Olmadı sayılı belki. Sıyla onların seçtiği siyasetle, sözde siyasetle değil, hissederek geleceğiz. Ankara'ya gelen kimseyi durdurmadılar.
Terör en ağır insanlık suçudur. Genellikle hep masum, savunmasız insanları hedef alır. İşte bu nedenle bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz on Ekim Annelerin Çığlığı Anıtı sadece bir yapı değil, aynı zamanda geçmişte yaşanan acıların ve kayıplarımızın simgesidir. Bazı yasal nedenler durumuyla nedeniyle süreç uzadı. Ancak bugün burada yıllardır bekleyen bu projenin hayata geçirilmesiyle on Ekim Anneler Çığlığı anıtını açmanın gururunu yaşıyoruz. Masum insanlara karşı işlenen terörün haklılığı olmaz. Terörle insan öldürerek hiçbir haklı dava olmaz. Bu nedenle teröre karşı duruşumuzu her yerde her zaman ifade ediyoruz.
O eylemi burada kim yaptırdı? Sonuçlarından kim istifade etti? Türkiye'deki bütün terör örgütlerini bir anda kim kanlı eylemler için harekete geçirdi? O mekanizma nasıl işledi? Bundan kim istifade etti? Bir dönüp ona bakmak lazım. Bir gün bakacağız. Bakın burası o günkü toplumsal travmaya direnemeyen o günkü Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nce isim verildi, anıt yapılmasına karar verildi. Sonra, sonra birden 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 bir sis indi vicdanlara. Ta ki Mansur Bey iki bin on dokuzda belediye başkanı seçilene kadar. Kötülük geriliyor. Biz kötülüğü yeneceğiz. Hep beraber yeneceğiz. Bunu öyle kaba siyasetle, sözde siyasetle değil, hissederek yeneceğiz. Hissederek, şuramızda hissederek yeneceğiz. Çünkü onların kötülüğüne karşı ancak ve ancak sizin yüreklerinizin haklı gücü ve onuru onları yenebilir. Biz yanınızdayız, olmaya devam edeceğiz.